Selamünaleyküm. Sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evime, mutfağıma, Mahinur'un yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kalktım ben arkadaşlar. Bir gözleme yapayım dedim gece için arkadaşlar. Hamur işi hiç yapıp yok da bugün dedim bir gözleme yapayım. Mayalı değil de mayasız arkadaşlar. Hani mayalı Ramazan'da pek iyi olmuyor. Ben de o yüzden mayasız bir gözleme yapayım dedim bugün arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar ben. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yoğururken de bunun içinde bir şey yok arkadaşlar. Sade un, tuz, su. Güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Un, su, tuz. Herkes biliyor zaten arkadaşlar gözlemeyi. Onu yoğurdum. Ondan sonra da arkadaşlar mutfağımızda halı yok. Görüyorsanız halıcıyı halıcıya telefon ettim hani çalışıyorlarsa diye. Dedim halılarımızı gelip alabilir misiniz? Hani sizde de yasak var mı? Geliriz abla dediler. Ben de koridorla mutfağımın halısını topladım arkadaşlar. Halıcı gelecek, belki video çekerken gelir. Yarım saate kadar geliriz abla dedi. Onları topladım arkadaşlar işte. Şimdi ben de gözlememi yapacağım. Sizinle onu paylaşayım dedim. İnşallah arkadaşlar bol bereketli bir video olur arkadaşlar. Bin olmama az kaldı arkadaşlar. İnşallah bereketli bir video olur arkadaşlarım. Dakikalarımdan da hiç haberim yok daha. Niye derseniz gözlerimde sıkıntı çıktı arkadaşlar. Videoya izleyemiyorum. Telefonlara bakamıyorum arkadaşlar. Gözlerim çok ağrıyor. Kimsenin canlısına da gidemiyorum arkadaşlar. Niye gidemiyorum? Gözlerim şey yapamıyor. Şöyle bakarken gözlerim çok kötü oluyor. Görmemeye başlıyor. O yüzden sıkıntı var gözlerimde arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Tekrar Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlarım. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir gözleme yapayım dedim arkadaşlar bugün. Yemek de, yemek de çekmek istiyorum da ne bileyim ben yemek çekerken de dek geliniyor, dek gelinmiyor arkadaşlar. Yemeğe de pek bazı çekiyorum, bazı çekmiyorum. Dediğim gibi benimki yemek kanalı değil arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bir mayasız bu arkadaşlar. Mayasız bir gözleme yapacağım. Maya olursa midemiz şey yapıyor. Geriden çekiyor.
Şimdi pazılarımı alayım arkadaşlar. Şöyle bir pazı alayım arkadaşlarım. Şu büyüklükle bir pazı alıyorum arkadaşlarım. Gece için yapıyorum bunu arkadaşlar. Tezgahımın üstünü güzelce sildim arkadaşlar. Güzelce deterjanı zaten ben burayı akşama kadar on sefer silerim. Elimden bez düşmez arkadaşlar. Öyle işte. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Hastalarımıza şifa diliyorum arkadaşlar. Buradan da bir takipçimin eşi rahatsız, hastanede yatıyor arkadaşlar. Geriden çek Niyazi. Hastanede yatıyor. Ona da dua edelim arkadaşlar. Pıhtatmış takipçimin eşini. Yazık, hastanede yatıyormuş. Ona da buradan dua edelim. Rabbim hayırlı şifalar versin tez zamanda inşallah. Tüm hastalarımıza, tüm hastalarımıza. Arkadaşlar tat tuz kalmadı. Hiç tat tuz kalmadı. Yani bu videoyu da çekiyorum da işte nasıl çekiyorum bilemiyorum vallahi. Öyle işte arkadaşlarım, hastalık çoğaldı, ambulans sesleri çoğaldı. Gece balkona kalkıyorum çıkıyorum ya, ambulans sesleri geliyor arkadaşlar. Öyle ambulans sesi geliyor arkadaşlar. Ben bu pazılarımı alayım arkadaşlar. Sizin ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
Kapatıyorum.
Kapat. Arkadaşlar ben pazılarımı aldım. Biraz beklettim arkadaşlar. Şimdi yapmaya başladım. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum arkadaşlar şimdi. Beklettim biraz pazılar aldıktan sonra arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakika kadar beklettim. Böyle açıyorum arkadaşlarım. Şimdi şu tepsimizi de unlayayım da yağladıklarımı bunun içine koyacağım arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar bak yağlıyorum böyle. Getir Niyazi, yakından çek istersen. Böyle. Herkes biliyor arkadaşlar da. Gözlemeyi herkes yapıyor. Arkadaşlar. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle yapıyorum arkadaşlar.
Böyle arkadaşlarım. Şuraya koydum bak. Bir tane daha açtım burada arkadaşlar. Aynı şekilde yine aynısını yapacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle yapıyorum işte gözlemeyi ben. Siz de yapıyorsunuzdur da. Maksat video çekmek arkadaşlar. Halıcımız da geldi bu arada arkadaşlar. Halılarımızı da verdim. Götürdüler. Abla beş altı gün içinde gelir dediler. Dedim acelesi yok. İstediğiniz zaman. Yeter ki hani temiz yıkayın da. Böyle işte arkadaşlar tekrar yine böyle böyle açacağım. Yine böyle katlayıp pişirirken görüşelim arkadaşlar.
İşte.
Arkadaşlar ben yapmaya başladım şimdi. Bir tanesini bak pişiriyorum. Getir Niyazi bir yakından çek bakayım. Bir tanesini dedim bir deneyim bakayım nasıl olacak. O da güzel oldu arkadaşlar. Bu pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Kabardı arkadaşlar. Güzel oldu yani. İşte böyle pişiriyorum. Böyle yapıyorum gözlemeyi ben arkadaşlar. Bunu alalım şimdi. Bu oldu arkadaşlar. Heh, bu burada dursun Niyazi. Şimdi ben o birini açayım arkadaşlar. Şimdi bak arkadaşlar, bak bunları da hepsini böyle yaptım. Koydum şimdi. Açıyorum. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar. Besmelemi çektim başladım da yine de Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir gözleme yapalım dedim arkadaşlarım. Sizinle. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Allah ortalığımıza düzenlik versin. Yine diyorum, her zaman diyorum, Rabbim ortalığımıza düzenlik versin arkadaşlar. Hiçbir şeyin tadı yok. Hiçbir şeyin tadı yok arkadaşlar. Hiç.
Böyle bak arkadaşlar koydum. Hiçbir şeyde daha taz kalmadı arkadaşlar. Yani kurban olayım Ramazan'a da her sene Ramazanlarımız nasıl güzel olurdu. Yine de çok şükür tutuyoruz oruçlarımızı. Güzeldi. Yani davetlerimiz olurdu. Akrabamızla, hısımızla, komşularımızla toplaşırdık, iftarlar açardık. Ne güzel olurdu. O günleri özledim arkadaşlar. Özlüyor, herkes özlüyor, sadece ben değil arkadaşlar. O günler inşallah geri gelecek de. Bilmiyorum ki. İnsanlar da duyarsız. Herkes dışarıda arkadaşlar. Yani bilmiyorum, belki işi olan dışarıdadır yani. Gereksiz yere de dışarıya çıkmazlar herhalde. Hani arabalar neler, her şeyler yine çalışıyor arkadaşlar. Herkes dışarıda, herkes ne yapsın, ekmek davası, herkes ekmeğinin peşinde arkadaşlar. Yani insanlara da diyecek bir şey kalmadı. Çocukları bile evde tutamıyor arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Böyle pişiririm ben bunu arkadaşlar. Şu hamurun şeyi. Böyle pişiririm, bak kabarıyor arkadaşlar. Çok güzel olur bu. Bu gözleme mayasız çok güzel olur arkadaşlar. Mayalı da iyi olur da işte mayalı Ramazan'da midemize dokandığı için ben de sade yapıyorum. Yaptım birkaç sefer arkadaşlar. Birkaç sefer yaptım Ramazan gireli. Dediğim gibi hepsinde bizim yok. Oğlumla biz aynı binada oturuyoruz ya. Birazını onlara veriyorum. Birazını kendimiz yiyoruz işte arkadaşlar. Öyle geçiştiriyor. Allah hayırlı Ramazanlar versin. Rabbim bayrama hayırlı, sağlıkla kavuşturmayı nasip etsin. Kurban olduğum Allah, içimden gelerek Rabbim, içimden gelerek dua ediyorum. Tüm hastalarımıza şifa ver. Ortalığımıza düzenlik ver Allah'ım, ortalığımıza düzenlik ver. Vallahi da taz kalmadı arkadaşlar. Eskiden biz cennette yaşıyormuşuk da haberimiz yokmuş arkadaşlar. Vallahi cennette yaşıyormuştuk biz önce. Ne güzelliğiymişti o güzellikler arkadaşlar. Nasıl güzelliğiymişti, onların değerini biz, biz mi bilemedik acaba? Rabbim bunu bize ne nasıl verdi, nasıl bir şey verdi bilmiyorum ki arkadaşlarım. Bak arkadaşlar. Çok güzel kızardı bak arkadaşlar. Nasıl da kabardı. Şöyle hafif sürüyorum yağsını arkadaşlar. Belki kamerada fazla yağlı gibi görünür ya, fazla yağ sürmüyorum arkadaşlar. Bunu da alalım yağ şöyle. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bak böyle arkadaşlarım. Şunu da şunu da şey yapalım. Bak arkadaşlar. Çok ince bir gözleme oldu arkadaşlar bu.
Eskiden mayalı pişiler yapardık. Geriden çek Niyazi. Mayalı pişiler yapardık, bazlamalar yapardık. Şu boy kayılırdı arkadaşlar. Sahurlarda yemeği. Şimdi yenmiyor da. Şimdi yenmiyor da arkadaşlar. Yani dediğim gibi hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı ki. İşte mecburiyetten yiyoruz, mecburiyetten. Ben yine tekrar arkadaşlar şunu da pişirsem mi ki, bunu da mı pişireyim de. Bunu da pişireyim de Niyazi. Öyle arkadaşlarım işte. Şimdi tekrar yine.
Sonra yapsaydım aynen.
Dur. Hayır. Niyazi şey yapayım. Şunu da açalım, onu da pişireyim. Bak çevireyim. Çok güzel bir gözleme oldu arkadaşlar. Güzel oldu bence. Bilmiyorum da. İşte arkadaşlar vallahi ne yaptığımızı bilmiyorum. Bu iyi ki, iyi ki bu video varmış arkadaşlar. İyi ki YouTube varmış. Bu da olmasa ne yapacaktık? Evde temel kafayı yiyecektik. Vallahi kafayı yiyecektik arkadaşlar. Yine bundan biraz uğraşımız oluyordu. İşte dediğim gibi benim gözlerimde sıkıntı çıktı. Gözlerim çok ağrıyor arkadaşlar. Çok rahatsızım. Göz damlası neyi kullanıyorum? Dinlendirici gözlük kullanıyorum. Arkadaşlar. Allah herkese iyilik sağlık versin vallahi. Bunlara da göze neye de razıyız. Şu hastalık gitsin de ortadan da Allah'ım yarabbim. Bak arkadaşlar. Güzel güzel kıpkırmızı kızardı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Mis gibi gözleme oldu. Kat kat oldu arkadaşlar. Fazla yağlı değil arkadaşlar. Yağlı gibi gözüktüğüne bakmayın. Yağını az kullanıyorum. Hani bize yağ fazla zarar. İşte böyle bir gözlememiz oldu arkadaşlar. Onu da indireyim de Niyazi. Ondan sonra yapayım. Ondan sonra arkadaşlarımla böyle işte arkadaşlarım. Güzel bir gözleme oldu. Bitirince arkadaşlar ben bunları tamamlayayım. Böyle oluyor işte gözleme arkadaşlar. Ben bunları tamamlayayım. Sizinle tekrar bittikten sonra görüşelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gözlemelerimi bitirdim arkadaşlar. Ocağımı da kapatıyorum. Sizinle kapatayım ocağımı dedim arkadaşlar. Gözlemelerimi yaptım, bitirdim. Arkadaşlar on taneye yakın gözleme oldu. Şöyle getirin yazması. Sıcakta ellerim yanıyor. Ha, arkadaşlar bak böyle bir gözlemem oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu gözlemelerim. Böyle kıpkırmızı kızardı arkadaşlar. Böyle yiyenlere diyelim afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Herkesin Ramazanı tekrar mübarek olsun. Rabbim bayrama kavuştursun tekrar arkadaşlar. Ben gözlememi yaptım işte bugün arkadaşlar. Bugün böyle bir video paylaşayım sizinle dedim. İşte moralimiz bozuk yani anlayacağınız arkadaşlar. Moral yok, moraller sıfır. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapsak tad alamıyoruz arkadaşlar anlayacağınız. Öyle bugün de halıları verdim. Halılar gitti işte. Gözleme yaptım. Günlük işlerimle evde uğraşıyorum işte arkadaşlarım. Yapacaklarımı yapıyorum. Öyle sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Buradan da sizlere hayırlı, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim bayrama kavuşturmayı nasip etsin arkadaşlar. Yine diyorum. Vallahi akşam yatıyor da sabaha kalkacağız mı, kalkamayacağız mı? Akşama çıkacağız mı, çıkamayacağız mı? Hiç bilemiyoruz Allah'ım. Sen yardım et Rabbim. İçimden gelerek arkadaşlar. İçimden, canı gönülden dualar ediyorum arkadaşlar. Herkese iyilik, sağlık versin Rabbim. Hastalarımıza şifa versin, yoğun bakımdakilerine. Şimdi bu sıralar bol dua edelim arkadaşlar. Çok dua edelim herkese. Ölenlerimize de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Kurban olduğum Allah. Hep bu seneki ölüler. Heh, arkadaşlar gözlemelerimiz bitti. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Size en güzel yere emanet ediyorum. Rabbime emanet ediyorum arkadaşlar. Kanalımda kalın. Mahinur'un yaşantısında kalın arkadaşlar.